Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videomuzun konusu bu Dominar'ın 5000 kilometredeki hissiyatı, yaşattırdıkları, hepsinden bahsedeceğim size. Yol boyu işten çıktım şimdi. Dedik yolu boş bırakmayalım, bir video çekelim. Hem de anlatalım. Yeni almak isteyenler için bir fikir sahibi olsunlar. 5000 kilometredir kullanıyorum arkadaşlar Dominar 400'ü. Zaten 650 kilometre gibi civarda bir kilometrede bir tanıtım, inceleme videosunu çekmiştik. O kanalda var. İzlemeyenler oradan izleyebilirler. Tabii 650 kilometre bir şey söyleyebilmek için, net kesin bir şey söyleyebilmek için çok küçük bir rakam. Şimdi 5000 kilometreyi devirdik. 5000 kilometrede neler yaşadım? Hepsini size yol boyunca anlatıyor olacağım arkadaşlar. Aslında anlatacak... Ne oluyor lan? Heh. Aslında anlatacak çok bir şey de yok. Neredeyse hiç kötü hadise yaşamadım diyebilirim. Sadece bir kere sabah işe giderken bir çalışmama durumu oldu. Yani bayağı bir uğraştım. Çalıştıramadım motoru. Hatta otobüse gitmek zorunda kaldım iş yerine. Biraz da geç kaldım. Ama döndüğümde yine biraz uğraştım. Yani bir 2-3 marş daha bastım. Çalıştı bir şekilde. Ya bir gün öncesinde ben yıkamıştım motoru. Bayağı iyi yıkamıştım. Sanırım bir yerlerine su kaçırdım. Onunla da alakalı olabilir. Öyle düşünüyorum. Onun haricinde bana yaşattırdığı kötü, olumsuz bir durum yok motorun. Yani almak isteyenler için 2023 model Aralık ayında teslim almıştım ben bu motoru. Hani çünkü duyuyorum YouTube'da, ben de araştırmıştım alırken. Bir sürü sensör hatası, istop etme sorunu falan filan bir sürü şey yaşayan arkadaşlarım var. Ama bu seride öyle bir şey yoktu. Ya düzeltti bunu marka. Yani hiçbir sorun, hiçbir problem yaşamadım onunla alakalı olarak. Sadece şöyle bir durumu var, onu anlatabilirim. Ya bunu söylemek zorundayım. Yani ama bu bir problem mi onu da bilmiyorum. Hadi geç.
Bu bir problem olmayabilir. Motoru yeni çalıştırdığınız zaman, ben bunları yaptım yani, denedim. Gerçekten öyle bir durum oluşuyor. Motor soğuk. Bir evden çıkıyorsunuz, işe gideceksiniz sabah saatleri. Genelde sabah saatlerinde gördüm bu durumu çünkü ben. Motor soğuk abi. Birinci vitestesin, devam ediyorsun. İkinci vitese geçerken o arada bir ara gaz dediğimiz bir artistik var ya, genelimiz yapıyor yani onu. Ben de arada yapıyorum. Alışkanlığım var, öyle kötü bir alışkanlığım. O ara gazı verdiğim an çat. Yani gitmiyor motor daha yani. 15 hızın 15-20. Çat kapanıyor. Bunu yaşadım ben. Çok yaşadım hem de. Yani her denememde bu oldu. Bilerek, isteyerek hani bakalım yine yapacak mı diye. Yapıyor yani bunu. Ama bu tabii hani doğru bir davranış değil zaten. Motoru sürerken böyle ara gaz mara gaz bu tarz şeyler zaten yapılmamalı. Ki servisteki ustam da bu konuda beni uyardı. Yani kesici var bu motorlarda. Yani kesicinin de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama hani bu motorlarda 3000 deviri geçmeden ani vın vın rav rav olaylarını yapmayacaksınız dedi. Belki de ondan yapıyor, bilmiyorum. Ama o şekilde davranmadın mı motora herhangi hiçbir sorun olmuyor. Isındıktan sonra zaten olmuyor ara gaz falan filan. Hiçbir şekilde istop etme sorunu olmuyor ısındıktan sonra. Ya böyle düzgün bindiğin sürece motorun hiçbir sorununu görmedim ben. Dediğim gibi bu 2023 model Aralık ayında aldığım motor. Hani daha önceki versiyonlarında o bantta üretilen motorlarda böyle bir durum vardır yoktur onu bilmiyorum. Bu şekilde bir de ya motorun kafa kısmında bir cızırtı, trim sesi gibi. Yani arabada da trim sesine duyarlı bir sürücüyseniz onu hissedebiliyorsunuz. Beni o rahatsız ediyor açıkçası. Bir trim sesi var. Ben kafayı dağıttım. Söktüm vidalarını, aralarına. Onu da işte böyle YouTube'dan videolarla görmüştüm. Aralarına böyle o pencerelerin falan kenarına koyduğumuz dolgu maddeleri var ya, yapıştırdığımız rüzgar girmesin diye. Onlardan falan sıkıştırıyorlardı. Ben de bir deneyeyim dedim. Açtım işte böyle köşelere, oralara, aralara bir yerlere böyle yapıştırdım onları. Fakat ses yine gitmedi. 5000 bakımında götürdüğümde de ustaya da söyledim. O ses ekranın içinden geliyormuş arkadaşlar. Yani ekranın açılıp içinin izole edilmesi gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız geçmez. O sesle yaşamaya alışacağımı <laughs> ben de düşünüyorum.
İleride başka bir motora geçersem bilmiyorum geçer miyim geçmez miyim ama yani yeni bir motosiklet alınana kadar öyle kafasını ekranını açayım bilmem ne de yapmam büyük ihtimalle. Ya bunun haricinde hiçbir sıkıntısı yok motosikletin. 5000 kilometredir kullanıyorum. Bakımlarını iki bakım gördü işte zaten. Zamanında yaptırdım abi. Hiç problemsiz. Gayet de keyifli sürüşü. Zaten onu daha önceki videomda da bahsetmiştim. Gayet başarılı bir şekilde yoluma ilerliyorum motosikletimle. Alacak olan arkadaşlara da tavsiye ederim yani. Net ederim. Çünkü problemi yok hiçbir şekilde. O çalışmama problemi de büyük ihtimalle yıkamamla alakalı, bir yerlerine su kaçırdım sanırım. Belirli bir süre şey olmadı yani. Çalışmadı. Sonra kuruyunca çalıştı anladığım kadarıyla. Bu şekilde bir tecrübelerimi, 5000 kilometre deneyimlerimi size aktarmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Başka ne diyelim? Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar kanala. Yani bu tarz bilgiler gerçekten değerli. Ya bu tecrübeleri aktarabiliyor olman, ya diğer sürücülerin de aynı şekilde YouTube'daki diğer videoları da izleyin. Yani bir mal sahibi olurken, bir şey alırken, bir motosiklet alırken böyle hepsini irdeleyip, hepsini izleyip, dinleyip almak gerçekten daha güven veriyor. Ben bu şekilde yapmıştım. O yüzden ben de YouTube'a böyle bir video bırakmak istedim. Benim tecrübelerim bunlar. Gerçekten değerli yani ve bunlardan faydalanıyorsunuz. Bu anlamda da ücretsiz. Yani bana destek olursanız, kanala abone olursanız fazlasıyla beni mutlu etmiş olursunuz. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayalım. Videoyu burada kapatıyorum. Aklınıza gelen soru varsa ya da önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.